Merhaba arkadaşlar, ben M L P Midnight Sparkle kanalından Twilight. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra geri döndük gördüğünüz gibi. Ee, bayağı bu uzun süredir video çekemiyordum. Ee, uzun bir süre video çekemememin sebebi de arkadaşlar hmm, okulumdan dolayı. Okulum çok yoğun yani bu sıralar falan. Meşgulüm bayağı bir. on beş tatilde de video çekememiştim. Çekecektim ama çekemedim. Ee, o zaman da çok yoğundum. Ama arkadaşlar artık video çekeceğim. Ee, hafta sonları gelir büyük ihtimalle videolar. Bu arada abonelerim de azalmış. Ee, üzüldüm. Ee, ben video çekmesem bile kanalıma bakıyorum. Abonelerim artmış mı azalmış mı diye. Ve azalmış. Baktığımda, son baktığımda yüz elli yedi falandı arkadaşlar. Yani üzüldüm. Ama artık video çekeceğim. Öyle. Hmm. Sizden de çok özür dilerim yani. Evet, bu videoda bu kadardı. Bu bir duyuru videosu gibiydi aslında. Ee, o zaman bir dahaki videoya görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.